Bir roketin nasıl yapıldığını bilmek ister misin? Hadi birlikte öğrenelim. Bir roketin gövdesi üç parçadan oluşur. Bir, iki, üç. Bir de ucu olur. Bu ucun içinde astronotlar yerlerini alacak. Roketler devasa olur. Gövdenin her parçasında kerosin tankları olur. Nerede olduklarına bir bakalım. Bir, iki, üç. Onları birbirlerine bağlamak için özel borular gerekiyor. Üst katta özel bir uzay kapsülü bulunuyor. Astronotlar burada yaşayacak ve araştırmalarını yapacak. Ve işte astronotlar geliyor. Bugün iki erkek astronotu uzaya göndereceğiz. Uzay çok soğuk olacak ve oksijen olmayacak. Bu yüzden astronotlar uzay kıyafetleri giyiyor. Bunlarla yerde hareket etmek zordur. Onun için böyle tuhaf yürüyorlar. Bir asansör astronotları roketin en üst katına çıkartacak. Bakın, yerlerini aldılar bile. Artık geri sayımını başlatabiliriz. Siz de hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir, fırlat! Tankta kerosin bitince içinde bulunduğu parça roketten ayrılır. Çünkü ona artık ihtiyaç kalmaz. Bakın, aracımız artık uzayda. Harika. Burası çok güzel ve net görünüyor. Ne kadar çok yıldız var. Astronotlardan biri kapsülden çıkmış bizi selamlıyor. Sanırım artık ayrılma vakti geldi. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.